Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sakalı şeriflerini ve ayak izlerini görmek istiyorsanız Eminönü'nde bulunan Sultan birinci. Abdülhamid Han Türbesi'ni ziyaret edebilirsiniz. Kadem-i Şerif'in sürekli bulunduğu türbede sakalı şerif ise bayramın sonuna kadar ziyaret edilebilir. Kadem-i Şerif Şam yakınlarındaki Kadem köyünden Padişah birinci. Abdülhamid Han'ın ricası üzerine bu emaneti saklamakla yükümlü Şeyh Muhammed Ziyad tarafından getirilmişti. Sadrazam Halil Hamid Paşa tarafından Samatya'da inşa ettirilen Kadem-i Şerif tekkesinde muhafaza edilmekteydi. Daha sonra Sultan birinci. Abdülhamid Han Türbesi'ne hediye edildi. Osmanlı ecdadımız Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve onun mübarek emanetlerine büyük hürmet ve muhabbet beslerdi. Bize miras bıraktıkları kutsal emanetler yüzyıllardır büyük bir özenle ülkemizde muhafaza ediliyor ve ziyaretçilerini bekliyor.